Devleti en çok sevenken, en fazla milliyetçiyken e, hain, terörist ilan edilmek çok acı. Yani bu unutulmuyor. Fakat gün gelecek, her şey anlaşılacak, her şey açığa çıkacak yani. O yüzden rahatım. Yoksa çekilir gibi bir şey değil yani bu durum. Gerçekten. Ay şeye giderken anne gidiyorum demiş. <laughs> Annemin eli ayağı boşandı.
He, dur Ahmet abi, herkes kendi işini yapsın dur ya.
Ya burada şey çok güzel işe yaradı.
Peki siz kimsiniz? Siz tanıyabilir miyiz?
Yani çok böyle şeyi sevmem de yine de ismim Ahmet Gülbeyaz. Burada Osmaniye'de mobilya Endüstri Meslek Lisesi'nde mobilya bölümünde öğretmendim. Şu an kendi mesleğimi yapıyorum. Mobilya, mobilyacıyız, mobilya işiyle uğraşıyoruz. Mesleğimiz olduğu için rahat, severek yapıyoruz yani. Sıkıntı yok.
Hmm.
Öğretmenlik yapmasak da bu problem değil yani.
Kaç yıllık öğretmendiniz Ahmet Hocam?
on sekiz.
on sekiz yıllık öğretmendiniz.
Evet.
Sonra?
Sonra malum dosyadan dolayı ihraç olduk. Problem yok. Öğretmenliğe devam, e, mobilyacılığa devam ediyoruz.
Ahmet Hocam şimdi buraya ne yapıyoruz?
Evet. Altı boş ama desteklemen lazım. Gel.
Peki başınızdan geçen süreçlerden biraz bahsetsenize yani.
Bu konuya çok girmek istemiyorum. Yani devleti en çok sevenken, en fazla milliyetçiyken e, hain, terörist ilan edilmek çok acı. Yani bu unutulmuyor. Fakat gün gelecek, her şey anlaşılacak, her şey açığa çıkacak yani. O yüzden rahatım. Yoksa çekilir gibi bir şey değil yani bu durum. Bu benim üçüncü mü?
Zor bir iş mi bu?
Hocam işte kolay iş. Her işte herkes bir şeylerle meşgul oluyorlar. Branşı olanlar branşını yapıyor. Olmayanlar farklı şeyler yapıyor. Bir şekilde ekmeğimiz çıkıyor. Sorun yok.
Peki gelecekten umutlu musun?
Bakalım, bir ışık görünmüyor ama ben hep ümitliyim. Şu an bir ışık yok olmasa da ümitliyim yani.
Geçmiş olsun, bitirdiniz.
Evet Sayın Hocam. Önemli olan müşterinin beğenmesi. Biz yaptığımız işleri severek böyle en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Hı.
Karşı tarafın beklentisi nedir? Nasıl olur? Ne kadar karşıladık? Onu da karşı taraf bilir.
Evet. Bence güzel oldu. Eline sağlık. Ama bir eksik var.
Beğendiysen
Şey, bir şey unutmuşsun çatıda.
çatıda bir tokmağımız var. Onu alacağız.
Evet.
Ondan sonra hayırlı olsun. Adalet hocam. En önce adalet. Adalet olsun. Gerisi hikaye. Yani adalet olmazsa her şey havada kalıyor. Adaletli bir ülke istiyorum en fazla. En çok.
Yani geçinmek zor oluyor mu böyle?
Yo yani Allah'a şükür. Yani kanaat ettikten sonra sorun yok hocam. Yani ben hiç rızık endişesi çekmedim. Onu açık söyleyeyim. En daraldığım anlarda bile Allah bir şekilde bir iş gönderdi. Çalıştık. Ekmeğimizi kazandık yani. Bu konuda rahatım.
Evet.
İnan bunu samimiyetle söylüyorum yani. Hiç rızık endişesi çekmedim. Ee, çünkü sanatımız var, mesleğimiz var. Nerede olsa iş buluyor, çalışıyorduk. Az da olsa bir şekilde ekmeğimiz çıkıyordu yani.
Peki bu yaşanan süreç zorunuza gitti mi?
Tabii çok gitti ya. Gitmez mi hocam?